Yeni sezon öncesi tüm planlamasını şampiyonluk üzerine yapan ve bu doğrultuda daha çok deneyimli oyuncularla sezona başlamayı hedefleyen Trabzonspor'da teknik direktör Abdullah Avcı, birçok genç oyuncuyu kamp kadrosuna dahil etmedi. Kiralık olarak sezonu başka takımlarda geçiren oyunculardan sadece 3'ünü kamp listesine dahil ettiği belirtilen Avcı'nın geçen sezon kulübede yer alan genç oyuncular Hakan Yeşil, Safa Kınalı ve Atakan Gündüz için de olumsuz bir rapor sunduğu öğrenildi. 3 gencin Abdullah Avcı'nın ön raporunda kamp listesinde yer almadıkları belirlendi. Deneyimli teknik adamın sadece Ahmetcan Kaplan ile Faruk Can Genç'i kampa götüreceği öğrenildi. Avcı, kampa götürmeyeceği isimlerin süre alabilecekleri bir takıma kiralanmasını istedi. Trabzonspor'un önerdiği parayı az bulan Danimarkalı golcü ve menajeri, görüşme yaptığı Alaves ve Kopenhag'dan beklediğini bulamadı. Bordo Mavili kurmayları yeniden arayan Andreas Cornelius'un menajerinin, şartları bir kez daha değerlendirelim dediği öğrenildi. Trabzonspor'da kapandı denilen Andreas Cornelius transferi yeniden açıldı. Bordo Mavili yönetimin önerdiği imza paralarıyla birlikte 2,5 milyon euroyu az bulan Danimarkalı golcü ve menajeri bir süredir İspanyol ekibi Alaves ve Kopenhag ile görüşüyordu. Ancak bu görüşmeden olumlu sonuç çıkmadı. Her iki kulübün de Trabzonspor'un önerdiği paranın altında bir rakam verdikleri ortaya çıktı. Bu gelişmenin ardından Cornelius'un menajerinin Bordo Mavili kurmayları aradığı ve şartları bir kez daha değerlendirelim dediği öğrenildi. 28 yaşında olan Cornelius için Trabzonspor Kulübü Parma ile anlaşma sağlamıştı. Ezeli rakipler Fenerbahçe ve Trabzonspor transferde karşı karşıya geldi. Sarı lacivertliler uzun süredir Trabzonspor'un gündeminde yer alan Andreas Cornelius için resmen devreye girdi. Fenerbahçe yönetimi hem Danimarkalı forvetin menajeri hem de Parma kulübüyle görüşmelere start verdi. Takvimin haberine göre yeni sezon öncesi iki forvet takviyesi yapmayı planlayan Sarı Lacivertlilerin Cornelius konusunda ısrarcı olduğu öğrenildi. Fener'in Parma'ya 3,5 milyon euro teklif ettiği belirlendi. Öte yandan Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu, Cornelius defterinin kapandığını açıklamıştı. Trabzonspor'un teklifte bulunduğu Slovak yıldız Marek Hamsik'in pazartesi gününe kadar geri dönüş yapması bekleniyor. İspanya basını ise tarafların anlaşma sağladığını öne sürdü. Yönetim, Hamsik için yaptığı son 1 milyon 500 bin euro maaş artı bonus artı imza parasını içeren 750 bin euroluk teklifini 250 bin euro daha artırarak 1 milyon euroya çıkardı. Slovak orta sahaya geçtiğimiz günlerde resmi teklifini sunan Bordo Mavililer beklemeye geçmişti. Bu arada İspanyol basını önemli bir iddia ortaya attı. Todo Fichajes adlı internet sitesi, Fırtına'nın Göteborg'daki sözleşmesinin sonuna gelen Slovak futbolcuyla anlaşmaya vardığını yazdı. 33 yaşındaki futbolcuda ufak pürüzlerin kaldığı ileri sürüldü. Bordo Mavili yönetim, Göteborg ile sözleşmesi 30 Ağustos'ta bitecek 1.83 boyundaki futbolcunun işini bir an önce bitirmek için elini çabuk tutmak istiyor.
Alanyaspor ile sözleşmesi sona eren İngiliz stoper Steven Caulker'a teklif yapan Trabzonspor, tecrübeli oyuncudan cevap bekliyor. İngiltere'den beklediği teklifleri alamayan 29 yaşındaki stoper oyuncusuna Beşiktaş'ta talip olmuştu. Trabzonspor'dan düşünmek için süre isteyen Caulker'ın Bordo Mavili ekibin teklifini kabul etmeye hazır olduğu belirtildi. Birkaç gün içinde İngiliz stoperin Trabzonspor'a olumlu ya da olumsuz cevap vermesi bekleniyor. Geride kalan sezon Alanyaspor'da toplam 37 maça çıkan Caulker, 4 gol, 2 asistle oynamıştı. Sol bek arayışlarını sürdüren Trabzonspor, daha önce teklif yaptığı Marcelo Saracchi için Leipzig kulübüyle bir görüşme daha yapacak. Abdullah Avcı'nın onay verdiği Uruguaylı yıldızın kiralanması hedefleniyor. Forvet ve orta sahanın yanı sıra Bordo Mavililer, savunmanın soluna da nokta atışı bir takviye gerçekleştirecek. 4-5 isim üzerinden çalışmalara devam eden Trabzonspor yönetimi, Marcelo Saracchi konusunda tekrar Leipzig'in kapısını çalacak. Geçtiğimiz hafta yapılan ilk görüşmede Alman kulübü, önceliğimiz oyuncuyu satmak, 6 milyon euro istiyoruz demişti. Karadeniz ekibi ise 23 yaşındaki Uruguaylı yıldızı kiralayabileceklerini iletti. Yeni görüşmede yine kiralama formülü üzerinden gidilecek ve sözleşmeye maksimum 2 milyon euro civarı satın alma maddesi konulabileceği söylenecek. Galatasaray'daki 1,5 sezonluk kiralık kontratı biten Saracchi'nin Leipzig ile 2023'e kadar sözleşmesi var. Başkan Ağaoğlu devrede teknik direktör Abdullah Avcı, başarılı sol bekin transferine onay vermiş durumda. Leipzig ile iyi ilişkileri bulunan Başkan Ahmet Ağaoğlu, bu transferde şartları zorlayacak. Haftalardır temas halinde olunan Birger Meling için Trabzonspor'a rakip çıktı. Lig 1 ekiplerinden Rennes, Norveçli sol bekle ilgileniyor. Fransız basını, Rennes kulübünün 2-3 milyon euro arası bir bonservis bedeliyle transferi bitirmek istediğini yazdı. Bordo Mavililer, Meling'le yapılan görüşmelerde önemli mesafe kat ederken, küme düşen Nimes kulübünün iflas açıklama durumu olduğu için muhatap bulmakta zorlanıyor. Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren golcü isim Vincent Aboubakar, Trabzonspor'a teklif edildi. Beşiktaş son teklifini yaptı, geri çekildi. Emre Belözoğlu bir teklif yaptı, ancak görevden ayrıldı. Çarşı karıştı. Çünkü menajerinin ortaya attığı Suudi Arabistan ile İspanya iddiaları da fos çıkınca Vincent Aboubakar ortada kaldı. Bir süredir Kamerunlu golcüsünün menajeri Pini Zahavi her kapıyı çalıyor, oyuncusunu öneriyor. Beşiktaş'a ancak Başkan Çebi'nin şartlarını kabul ederse dönebilecek. Emre Belözoğlu gittiği için Fenerbahçe'den ise şu anda bir ilgi yok. Galatasaray'da ise tam bir kaos olduğu için herhangi bir gelişme yaşanmadı. Bu yüzden Aboubakar'ın menajeri Ertuğrul Doğan'dan randevu talep etti. Gelen bilgilere göre Doğan henüz randevu vermedi. Ancak Zahavi'nin Aboubakar'ı Gervinho'ya verilen ücret karşılığında Trabzonspor'a önereceği bilgisi Doğan'a ulaştırıldı.
Şampiyon kadro kurmak için girişimlerini sürdüren Bordo Mavili kurmayların transfer listesi bir hayli kabarık. Öte yandan yurt dışından da birçok transfer iddiası ortaya atılırken, İngiltere'den müjdeli haber geldi. Bordo Mavili kulüp için adadan flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz Sky Sports, Trabzonspor'un Tottenham'ın sol beki Danny Rose'u transfer etmek istediğini öne sürdü. Öte yandan Tottenham kulübü, 2009'dan bu yana takımda forma giyen 30 yaşındaki İngiliz savunmacı ile yollarını ayırdı ve yeni sözleşme yapmayacağını açıkladı. Trabzonspor'da golcü operasyonu, 2020-21 sezonunda gol yollarında ciddi sıkıntılar çeken ve yeni sezon için golcü transferi yapmakta kararlı olan Bordo Mavililerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Teknik direktör Abdullah Avcı ve Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun beklemeye değer dediği Sörloth'un Almanya'da kalacağını söylemesinin ardından harekete geçen Bordo Mavililer, İngiliz golcü Danny Welbeck için harekete geçti. Welbeck ile Fenerbahçe'nin de ilgilendiği öne sürüldü. İngiltere Premier Lig ekibi Brighton'la sözleşmesi sona eren ve bonservisi elinde olan Danny Welbeck için menajeriyle temasa geçen Bordo Mavililerin İngiliz oyuncunun şartlarını araştırıyor. Kariyerinde Manchester United ve Arsenal gibi dev takımların formalarını uzun süre giyen Welbeck, geçtiğimiz sezon forma giydiği Brighton'da 6 gol ve 3 asistlik performans sergilemişti. Trabzonspor kurmaylarının, golcü oyuncunun ekonomik şartlarına göre transfere yön vereceği belirtildi. Trabzonspor'dan Fransa'nın Lille takımına transfer olduktan sonra oynadığı futbolla taraflı tarafsız herkesin beğenisini toplayan Yusuf Yazıcı ile ilgili Real Madrid iddiası ortaya atıldı. Lille'nin futbol direktörü olan Luis Campos, Real Madrid ile anlaşmış sportif direktör olarak göreve başlamıştı. Spor yorumcusu Zeki Uzundurukan, Campos'un Yusuf Yazıcı'yı Real Madrid'e götüreceğinin konuşulduğunu söyledi. Yusuf Yazıcı geçtiğimiz sezon ligde 32 maçta 7 gol 1 asistle oynadı.